Hamilelik bir kadının hayatındaki en özel süreçlerden biridir. Ve bu süreçle beraber vücutta belli hormonların dengesi değişebilir. Ve bu şekilde de hamilelik belirtisi bizlere kendisini gösterir. Hamilelik belirtisi olarak gördüğümüz ilk göstergelerden bir tanesi adet gecikmesi. Zamanında gelen adet döngünüzün değişime uğraması hamileliği bize düşündürebilir. Fakat bazı kadınlarda adet düzensizliği olduğu için bu direkt bir göstergede olmayabilir. Bununla beraber göğüslerde şişme ve hassasiyet görülür ve aynı zamanda en genel belirtilerinden bir tanesi sabah bulantılarıdır. Mide bulantıları ve kusma görülebilir sabahları. Buna istinaden de bir de koku hassasiyeti vardır. Özellikle bazı kokulara karşı daha hassaslaşır hormonların etkisiyle vücut ve daha tolere edemeyecek noktalara ulaşabilir. Aynı zamanda hamileliğin getirdiği hormon, e, hormonların dengesinden kaynaklı olan, vücutta bir değişiklikten kaynaklı olan bir yorgunluk görürüz hamileliğe dair. Genelde ilk üç ayda hamileler bulduğu yerde uyuklamaya da meyillidir. Bunlar hamileliğin erken belirtilerindendir. Fakat biz hamileliğin kesin belirtisi olarak kan tahlilini ve ultrasonu baz alıyoruz. Bu tarz bilgiler için Happy Momi'yi takip edin ve eğitim paketlerimizi kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın.